Bekle M24'ün üstüne attım.
Önden bir kişi var, iki kişi var.
Silah yoktu ama.
Kar 98 buldum. Ne işime yarayacaksa.
Adam indi mi hiç? Adam var
Var var, adam var.
Var var.
şurada.
I need some rune crystals.
He, bana da lazım. Bende silah yok.
Bir tane önümde var, bir tane gemide var.
Önde de mi?
Önümde bir yerde var. Anasını satayım. Havada baydım lan. Ama havada baydım.
Vallahi.
Hangisini?
<laughs> O gemidekini. Gemidekini havada baydım, mermim yok. Bir tane burada hangara mı girdi? Bir yere girdi ama. Kar 98 var. Biri
Bir tane burada var. Benim önümde bir yerde var.
hangara girmiş olabilir. O zaman buradaki şey.
Burada iz gördüm ben de ondan diyorum.
Burada o zaman. Yo.
Yani şu arada bir yerde o.
Sen miydin ya varda?
Aynen lan.
7.62'si olan var mı?
Gel.
Vay benim.
Aşağı atla.
At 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 at. Adamlar gelecek ona göre.
Bu gemiye mi girdi acaba ya?
Aldın mı?
Olabilir. Ha?
Aa ses abi.
Oğlum bir git, o bir şey.
O nasıl bir atlayış la öyle?
Ya o bir şey bulamadı da. Şş.
Hı.
Deminkini görmeniz lazım. Bombayı attım. Havada sıçra. Nerede?
Lan beni nasıl baydı ya? Hüseyin abi altındayım. Ben de bilmiyorum. Bana doğru geliyor. Bize doğru geliyor Halil abi.
Size gelemez. Burada ayak izi var ya.
Var mı kitin?
Durdu.
Kitin var mı?
Bu bir yerde durdu. Bay bay.
Nerede ya?
Nereden sıkıyorsun lan sen? Gemide la, gemide bir yerde.
Aynen burası.
Ya acaba üstünde olabilir mi?
Yukarıda la yukarıda bu.
Olabilir, orada şeyin üstünde olabilir.
Yok.
Aynen üstte ya, üstte ya. Ben yine bayıldım. Üstte üstte.
Üste nerede la bu tam olarak?
Geldim Arda.
Ya o şeyin üstündeki şey var ya, demir falan.
O konteyner var ya bir tane aslı.
Sektir lan.
Oh be.
Aldın mı?
Aldım tabii ki la.
Var mı hiç?
Ne?
AVM'de 3 takılı.
Dürbün yok. 2x var veren mi?
Yok.
Bana sıkıyorlar.
Halo sana mı?
Gördüm onu.
Nerede?
Öldü.
Direkt mi öldüler? Hı?
Altında dolu. Şurada var.
Enemies ahead!
Vurdum önünde. Biri bandaj sarıyor ki.
Hayır, sonunda yedim. Hemen.
Şurada, aa bak orada.
Düşman görüldü.
Aldım.
Oraya gitmiyor önce sen abi gel.
Ben alacaktım. Oo.
Şuradalar.
Düşman görüldü.
Bir tane yedi. Bir tane yedi bayıldı, o da bana vurdu tabii.
Benden de yedim, nasıl bayılmadı?
Valla ben birini baydım.
Nerede? Toyda mı onlar?
Yok lan, işaret attım ya.
Enemies ahead!
Aa biri şurada. Oo uçuyor.
Uçarak gidiyor. Aa, sağ da var. Da.
Enemies ahead!
Neredeydi o aslan?
Neredeydi o? Onu kim yaptı öyle?
Benden.
Aa, arkada geldi. Arkada kaldı ya.
Lan zırhım gitti lan.
3 kişiyi devirdim.
Ben bayıldım. Arkada var. Dikkatli ol Halil abi.
Of. Hadi ona düşme. Arda.
Ben gittim.
Ay. Hüseyin ne geziyor? Hüseyin yeni mi geliyor?
Keşke beni tutsaydın ya.
Seni tutsam adam geldi, görmedin mi?
Ben düştüm ya lan. Benim sandığım neredeydi?
Evet gördüm AVM.
Alo?
Senin sandık ne bileyim neredeydi? Bana şey lazım. Heh.
Belli değil mi öldüğünü? Lan nereden sıkıyor bu?
Nereden sıkıyorlar bunlar? Hani
Hüseyin onu arkalaman lazım ha. Nerede lan?
Nereden sıkıyor burada? Lan senin. Ayağın arkasında yani o büyük bir kaya var ya.
Gelemiyor mu?
Çağrı.
Beyin diyeyim. Ne oyun ya ben de meğerse Halil'miş. Ha, bu kim?
Sizin ses kesik geliyor İbrahim abi ha.
Duvarın dibi arkasında.
Hangi ufak kulübü? Aa çatıda. Oo.
Bak tam önünde ağaç var. En son, en son. Aa çatıda da var.
İki kişi çatıdalar ha.
Aa ikisi de oradaymış.
La oğlum siz salak mısınız la? Hakikaten bunlar salak.
Sis lazım, sis lazım, sis.
Yalnız var ya. Bir tane yedi. Kaldır oğlum sen onu. Şimdi ne pok yiyeceksiniz?
Çıktı geldi. Çok da net geldi. Oo. Bir de uçuyor.
Oho, uçarak havada.
Ay
<laughs>
Bir de uçma varmış.
Ya bir de uçmaları var İbrahim abi, gördün mü? Havada uçurdum onu.
Baba biri havada bayıldı.
<laughs> Evet, birini havada bayılttım, o birini yere düşerken aldım.